Herkese merhabalar. İstanbul saatiyle yarın itibariyle gerçekleşecek olan Koç burcu dolunay'ın etkisini sizlerle paylaşıyor olacağım. Ee, Koç burcu biliyorsunuz ben kavramıyla alakalı. E, Terazi burcu ise onaylanma ve denge ile alakalı. E, ben ve biz arasındaki bir çatışmayı aslında hayatımıza ne yapıyor? E, Koç burcu dolunayı davet ediyor. Birazcık Koç burcu dolunayı e, gergin, biraz daha agresif, biraz daha ben ve biz kavramları arasındaki ilişkileri, ilişki temalarını ön plana çıkaran konu başlıklarını aslında hayatımıza ne yapıyor? Getiriyor. Koç burcu dolunayının anlık haritasına baktığımız zaman kendimizle olan, kimliğimizle olan, iletişimimizle olan zorlukların, yaraların, duygusal anlık geçişlerin ne yapıyor? Vurgusunu aslında bizlere anlatıyor. Ve özgüvenimizle alakalı, güven eksikliğiyle alakalı ya da onaylanma ihtiyacı arasındaki sıkışmış olan o enerji noktasında birazcık daha gergin enerjilerin ve korkuya ya da bağımlılıklarımızdan sıyrılmamız gerektiğini, özellikle nakit gelir akışı ya da özgüven eksikliğiyle ilgili yaşayabileceğimiz problemlerin bizlerin hayatına bir takım zorlukları aslında davet edebileceğini, o yüzden bu tür mücadelelerden birazcık daha sıyrılmamız gerektiğinin altını çiziyor. Nakit gelir akışıyla alakalı aslında böyle alarm seslerinin çaldığı bir e, harita, e, anlık harita, e, Koç burcu dolunay'ın haritası böyle sanki nakit gelir akışı ile ilgili ciddi sorunlar yaşayabileceğimizi, gündelik hayatımızda bir takım zorluklar ve kısıtlamalar ve belirsizlikler içerisine e, girebileceğimizi ne yapıyor? Harita vurguluyor. O yüzden bu tarihlerde e, harcamalara, hırsızlıklara, e, para kayıplarına ya da parayla ilgili olan hırslarımıza, e, daha kolay para kazanmakla alakalı e, gizli e, bir takım ya da e, karanlık işlere girmememiz gerektiğini ya da alışveriş yaptığımız e, yerlerle ilgili aldanış yaşayabileceğimizi e, ne yapıyor? Altını vuruyor. Özellikle nakit gelir akışı e, yaratmak ya da kolay para kazanmayla alakalı e, bağımlılıklarımızı da altını çiziyor. Kendimizde olan hırsımız, mücadelemiz, kibirimiz, e, kibir noktası ya da gurur noktasından uzak durmamız gerektiğinin de aslında ne yapıyor? Harita e, vurguluyor. O yüzden özellikle iki hafta boyunca değerli eşya satan, işte altındır, gümüştür gibi e, ya da e, borsa dediğimiz ya da yatırım noktaları dediğimiz e, yerlerin e, hırsızlık e, ya da e, kayıplar ya da beklenmedik gelişmeler söz konusu ne yapabilir? Olabilir. Özellikle Türkiye haritasına baktığımız zaman tekrardan çocuklar, sanat camiası, e, internetle ilgili bazı kısıtlamalar ve beklenmedik maalesef durumların da altını ne yapıyor? Çiziyor. Aslında Ekim ayı ve Kasım, Aralık ayına kadar hani ahir zaman dediğimiz bir zaman dilimine giriyoruz. Birazcık daha ne yapmak lazım? Dikkatli olmak lazım. Eğer bu tarihlerde özellikle bugün itibariyle gerçekleşmiş olan Merkür'ün Akrep Burcu e, geçişiyle beraber aslında Kara Ay Lilith'in de o hala orada e, varoluşu e, ve Mars'ın da e, orada e, konumlanması, Akrep Burcu vurgusunun o kadar yoğunlaşması noktasında, yani kriminal dediğimiz, kayıplar dediğimiz, e, bağımlılıklar dediğimiz ya da gizli kapaklı olayların e, daha çok böyle gündem olasılıklarını e, hayatımıza getirebileceğinin aslında vurgusu gökyüzünde e, birazcık daha karanlık enerjinin yükseldiğinin vurgusu. Daha fazlası olur mu? E, sorunuzu duyar gibiyim. Evet, daha fazlası olur ve olacak gibi de e, maalesef duruyor. O yüzden ne yapmak lazım? Birazcık daha dış dünyada daha biraz konforlu mesafe, özellikle tanımadığımız, bilmediğimiz, e, sadece macera olsun diye, e, sadece e, kendi hırsımız için bir takım kararlar e, vermemeye e, ve e, birazcık daha e, temkinli olmayı aslında harita bizlere ne yapıyor? Gökyüzü, gökyüzü fısıltısı yeryüzündeki bizlere diyor ki birazcık daha temkinli olun ve birazcık daha dikkatli olun vurgusunu ne yapıyor? Bizlere getiriyor. Belki internet ortamında bir takım söylemlerle karşı karşıya ya da propagandalarla karşı karşıya kalabiliriz. Fikir ayrılıkları, dinsel e, ve kültürel bakış açısı farklılıkları söz konusu ne yapabilir? Olabilir. O yüzden e, doğruluğundan emin olmadığımız e, bir takım e, bilgilere çok fazla ne yapmamak lazım? E, itimat etmememizin de altını ne yapıyor? Çiziyor. Özellikle e, gizli finansal ilişkiler, kayıt dışı gelirler veya geçmişte üstü örtülmüş bazı meseleler bu tarihlerde ne yapabilir? Gün yüzüne çıkabilir ve gün yüzüne çıktığında da o kişilerle alakalı maalesef özgürlük kısıtlaması noktasına getirebilir.
Ee, özellikle ilişkiler ve e, ilişkiler noktasında e, yaralarımızın e, depreştiği, e, duygusal geçişlerimizin e, tekrardan gündeme geldiği bir döngüden geçiyor olacağız. İlişkilerde kandırılma, kurban rolüne girme, daha fazla fedakarlık yapma riskiyle beraberinde ne yapıyor? Getiriyor. O yüzden e, birazcık daha kalbimizi ilgilendiren konularla alakalı e, noktalarda daha böyle e, düşünerek hareket etmek, özellikle iki hafta boyunca ayağımızı yerden kesen romantik fantezilere karşı çok temkinli olmak lazım. Mazlum ya da kahraman rollerine girmemek, e, kurban psikolojisinden çıkmak Koç burcu dolunayı için oldukça önemli ve geçmişten gelen bazı karmik meseleler de bu tarihlerde iki hafta boyunca ne yapabilir? Sahneye çıkabilir. Özellikle dolunay benlik ve e, karşı cinsle olan iletişimimizdeki eski yaraları ne yapıyor? Tetikliyor. O yüzden ego çatışmaları, yanlış anlaşmalar ve duygusal baskılar bu tarihlerde öne çıkabilir. Kendi duygularınızı bastırmak yerine açık ama yargısız şekilde ifade etmeye çalışın. Özellikle elektronik cihazlarla ilgili kazalara, dedikodulara e, ve kanıtlanmamış bilgilere karşı e, dikkatli olmak lazım. Özellikle sağlığımıza da dikkat etmek gerektiğinin altını çizmek istiyorum. E, yeme, içme, soğuk algınlığı gibi ve mide sindirim sistemleri hazımsızlıklarına karşı e, dikkat etmemiz, özellikle e, sağlığımızı e, daha güvence altına almamız ve özen göstermemizin altını çiziyor. Özellikle gündelik hayatımızda e, beklenmedik durumlar bizi duygusal olarak kısıtlamalara, zorluklara, kurban psikolojisine ne yapabilir, getirebilir ve fiziksel olarak kendimizi yorgun hissedebiliriz. Özellikle sağlığına dikkat etmeyen ve kronik rahatsızlıkları olan, özellikle kalp ve damar e, yollarıyla alakalı ya da e, kan ve damar yollarıyla ilgili noktalarda e, tekrardan gündeminize ne yapabilir? Sağlık sorunlarını e, hayatınıza getirerek sizi e, kendinize bakmanız için e, bir uyarı aslında. E, benim burada bir duygum var, ben rahatsızlandım ve benimle ilgilen dediği bir nokta aslında sağlık sorunları. O yüzden gözümüz, baş bölgemiz, eller ve kollar ya da baş ağrıları gibi noktalar ne yapabilir? Bu tarihlerde aslında tetiklenebilir.
Evet, Koç burcu dolunayında içsel rehberliğimize güvenmeyi başarırsak daha bir alan, daha ruhsal olarak büyüyerek birçok kapı ve birçok olasılıkları hayatımıza dış dünyayla beraber ne yapabiliriz, getirebiliriz. Geçmişe takılmak ya da başkalarının onayını beklemek, bel bağlamak yerine kendimizi onaylamak, kendimizi yeterli hissetmek ve sınırlarımızı fark ederek harekete geçmek çok daha fazla yeni olasılıkları ve fırsatları hayatımıza getirecek. Bu tarihlerde özellikle yurt dışı kanuni süreçlerle ilgili bağlantılı konularda eğer bir beklentiniz varsa olumlu haberler ne yapılabilir, duyulabilir. Ve nadir görülen ticari veya sosyal veya romantik kapılarda bu tarihlerde aralanabilir. Belki birçoğunuz belki haritasında Koç burcu dolunayında evlenme kararı alarak hayatına yeni bir kimlik, yeni bir ünvan katabilir veya yeni terfiler de edinilebilir. Hatta aile ve kariyer arasında kalma ya da fikir ayrılığı yaşama noktalarını da hayatlarınıza getirebilir. O yüzden iç sesinizi dinlemek ve devamlı haklı, ben haklıyım demek yerine her iki tarafında bakış açısını dinleyerek ortak bir noktada buluşmak aslında sizleri daha olasılıklara ve daha olumlu noktaya getirebilir. Türkiye açısından baktığımız zaman, Türkiye açısından baktığımızda daha çok diplomasi, liderlerle ilgili konuların gündem geleceğini söyleyebiliriz. Özellikle sınır komşularımız, sınır bölgelerimiz, dış politika dengeleri, uluslararası diplomatik süreçler bu dönemde daha çok görünür hale gelebilir. Liderler ve dış politika tutumları ile ilgili beklenmedik gelişmeler yaşanması mümkün. Aslında bizim kendi sınırlarımız noktasında kimliğimiz ve bağımlılıklar ve denge arayışı temaları gündeme çıkabilir. Ekonomik, finansal realitemiz ile ilgili bir takım tartışmalar söz konusu olabilir. Biz kimiz, sınırlarımız nerede başlıyor sorgusu toplumsal ve siyasi düzeyde ne yapabilir? Yeniden gündem konusuna taşınabilir. Tekrar söylemek gerekirse çocuklar, internet ortamı ve yatırımlar ve dijital konular, Eğitim sistemi e, ve çocuklara yönelik düzenlemeler, internetle ilgili ya da sosyal medya ile ilgili yeni kararlar ve yeni kısıtlamalar ne yapabilir, gelebilir. O yüzden e, dikkatli olmakta fayda var. İnternet ortamıyla yapılabilecek her türlü şeye. E, gizli kalmış bazı ekonomik ya da diplomatik konuların gün yüzüne çıkması ve geçmişte atılmış ama saklı kalmış bazı adımların da ortaya çıkması bu dönemin temalarından biri olabilir. Evet, Koç burcu e, dolunayına e, söyleyeceklerim bu kadar. Koç burcu dolunayın için söyleyeceklerim bu kadar. Özellikle ilişkiler ve finansal durumunuzla ilgili e, Koç burcu dolunayın haftası içerisinde e, gerçekten duygusal ve hayal kırıklıkları ne yapılabilir, yaşanılabilir. Bir takım zorluklar e, olabilir. Bağımlı kişilere karşı özellikle ilişkilerde bağımlılıklar noktası ve bağımlı ilişkiler noktasına ne yapmak lazım? Dikkatli olmak lazım. En çok e, harcamalar noktası, para nakit gelir akışı ile ilgili e, alarm çalıyor. Gereksiz harcamalara ne yapmak lazım? Dikkat etmekte fayda var. Zaten on üç Ekim itibariyle de Venüs altı Kasım tarihine kadar e, Terazi burcuna geçiyor olacak. Bu geçişiyle beraber e, tekrardan e, diplomasi noktası, ilişkiler noktası e, ve e, güzellik noktası ile ilgili e, denge ve uyum e, kurmamızı e, sağlıyor olacak. Ve on beş Ekim itibariyle artık Plüton düz hareketine başlıyor olacak. Ee, bu düz hareketiyle birlikte artık Plüton'u geri harekette olan insanların e, gücü e, ya da e, kendi bireyliğini ya da enerjisini dış dünyaya göstermesi iç, içsel olarak tekrardan dönmeye başlayacak. Ve düz hareketiyle artık bizlere e, daha fazla olasılıkları en azından hayatımıza e, getiriyor olacak. Ve yirmi bir Ekim'de de e, Terazi Burcu yeni ayı geliyor olacak. Bu Terazi Burcu yeni ayı e, ile beraber e, tekrardan Hukuk, adalet ve ilişkiler ve güzellik ve parasal noktamızla alakalı e, döngüleri, e, etkileriyle ilgili yeni kararlar, yeni fırsatları getiriyor olacak. on altı Ekim e, tarihlerinde e, ne yapmak lazım? Özellikle eril enerji hakimiyeti ve aşırılıklarımız, e, gereksiz taahhütlerimiz, e, verilmemesi gereken sözlere karşı e, dikkatli olmak lazım. E, ve e, belki de e, bu tarihlerde e, bir takım kayıplar e, ne yapılabilir, yaşanılabilir, tamamlanma süreçleri olabilir. O yüzden e, on altı Ekim e, tarihlerine karşı ne yapmak lazım? Dikkatli olmak lazım. Verilmemesi gereken söz ve vaatler e, karşı tarafa yapılmaması lazım. Yükselen burcunuza olan etkilerine bakacak olursak, yükselen Koç burcu sizin e, aslında burcunuzda gerçekleşiyor. Tam bir bağımsızlığınızı ilan etmeniz için e, belki terazi vurgusunun onaylanma ihtiyacından ya da başkalarına kendinizi kanıtlama ihtiyacınızdan sıyrılarak, bu zıtlıktan sıyrılarak tam bir alan açmanızı e, sizlere davet ediyor olabilir. O yüzden dolunay kimliğinizi, hedeflerinizi ve ilişkilerinizdeki rolü güçlü bir şekilde ön plana çıkarmanızı, anlık kararlar vermemenizi, eril enerji hakimiyeti ile ilgili bir takım gelişmelerin söz konusu olabileceğini, kibir ve aşırı tepkisel duygulardan uzaklaşmanızı, kendinizle olan dengesizlik ya da savaş ve mücadeleden uzak durmanız gerektiğini ve kendi bağımsızlığınızı e, ilan ederek e, savaş yerine kendinize barışmaya aslında Koç burcu dolunayı sizleri davet ediyor. Yükselen Boğa burcuna bakacak olursak aslında sevgi, değer, parasal nokta, geçmiş yükler, e, kapat, kapatamadığınız geçmişle alakalı değer noktanız, hayal kırıklıklarınız, iç dünyanızla alakalı bir arınma, bir temizlenme noktası. Ee, aslında e, geçmişi bırakarak çok fazla irdelemek yerine bu karmik etkinin etkisiyle devamlı temcit pilavı gibi ya da hep, hep aynı yemeği hayatınıza getirmek yerine birazcık daha dış dünyayla, birazcık daha kurban olma psikolojisinden çıkarak, sınırlarınızı aşarak, kendinize yaratmış olduğunuz sınırları aşarak daha ilerlemeyi seçseniz hayatınıza Koç burcu dolunayı neleri davet edebilirsiniz? Sağlığınıza dikkat edin. Yediğiniz ve içtiklerinize dikkat edin. Kronik rahatsızlıklarınız varsa dikkat edin. Olmadı bir doktora gidin ve bir check-up'tan mutlaka geçin. Yükselen ikizlere baktığımız zaman ikizler birazcık daha böyle sanki nefes alacak gibi. Birazcık daha sosyal çevre, hedef ve idealler noktasında e, gelişmeler, iyileştirici gelişmeler olabilir. E, bir takım netlikler e, olabilir. E, daha böyle ön plana çıkmak, böyle daha çok çocuklar ve arzularınızla daha böyle sakin bir dönemden geçiyor olabileceksiniz. Ama ne olursa olsun e, bilin ki bir temizlik, bir arınma hayatlarınızda bir sükunet, bir netliği ne yapıyor oluyor? Getiriyor olacak. Yükselen Yengeç burcuna baktığımız zaman kariyer, statü e, ve toplum önündeki duruşunuz gündem konusu olacak. Özellikle aile, aile ile alakalı, kız kardeşle alakalı bir takım beklenmedik gelişmeler söz konusu olabilir, terfiler olabilir. Acele karar vermek yerine itibarınızı koruyarak dengeli adımlar atmak ve özellikle fırsatlarınızı, önünüze düşebilecek fırsatları ve figürleri ve ebeveynlerle ilgili gereksiz çatışmalardan ya da kariyer veya dış dünya ile olan kimlik, aile ve kimlikle olan çatışmadan dengeyi sağlamanızı tavsiye ediyorum. Yükselen Aslan Burcu'na baktığımız zaman yurt dışı konular, inançlarınız, eğitim, yayıncılık arasında önemli bir farkındalıklar gelebilir. E, o yüzden e, bildiklerinizi paylaşın ama farklı görüşlere kapalı e, kalma noktası, yeni ufuklar açmak ve esnek düşünmek e, ve eski fikirlerinizi bir kenara bırakarak daha olasılıklara, e, daha teknolojiyi kullanarak ilerlemek e, sizlere daha fayda sağlıyor olacak. Yükselen Başak Burcu'na baktığımız zaman e, hiç beklenmedik maddi ve duygusal paylaşımlar, borçlar, ortak kaynaklar ve cinsellik temaları ile ilgili bir takım gelişmeler ortaya çıkabilir. Kime ne kadar güveniyorsunuzla ilgili sorular aslında bugünlerde belirginleşecek. Kontrol etme isteğini bırakarak krizleri büyütmek yerine bu krizleri dönüştürmeye odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Yükselen Terazi burcuna baktığımız zaman İlişkiler, ortaklıklar ve açık düşmanlıklar sahnede olacak. Duygusal geçişleriniz ön planda olacak. Karşınızdaki kişiler size aynı aslında tutuyor. E, aşırı uyum uğruna kendinizi feda etmek yerine sınırlarınızı koruyarak daha dengede olmaya sizleri davet ediyor terazi burçları. Ben ve siz arasındaki kavram arasındaki o zıtlıklardan ve fazlalıklardan arınmanıza Koç burcu dolunayı ne yapıyor? Sizleri davet ediyor. Yükselen Akrep burcuna baktığımız zaman akrepler zaten iki bin yirmi beş yılı itibariyle bir hayli zorluklar yaşıyor ve daha çok zorluklardan geçecek. Özellikle Akrep burcusu hangi evinize temsil ediyorsa ya da orada bir stelyumunuz yani gezegen birikiminiz varsa gerçekten zorlandığınız alan. O yüzden e, Akrep burcu, akrep aslında tüm gizli, gizliliklerin ortaya çıktığı, e, gündelik yaşam, sağlık ve iş düzeniniz konusuyla ilgili e, belirsizliklerin netleşmesi, e, kısıtlamaların, güven sorunların, sağlık sorunların e, ve aşırı kontrolcü ya da takıntılı davranma gibi küçük düzenlemeler aslında fark yaratabilir. Üretkenliğinizi arttırmanızı tavsiye ederim. Varsa bir takım bağımlılıklarınız ya da karanlık noktalarınız, bunlardan aydınlanmanızı tavsiye ederim. Yükselen yay burcu evet kolay değil. Yükselen akrep burçları ve burcu akrep olanlar için gerçekten kolay süreçler değil. Birçok gizliliklerin aslında ön plana çıkacağı bir zaman dilimi. Sadece akrepler için, tamamımız için böyle. Yükselen yay burcuna baktığımız zaman aşk, çocuklar, yaratıcılık ve sahne ile alakalı güçlü bir farkındalıklar söz konusu olacak. Birazcık daha sakin, birazcık daha kendinizi dinleyerek, birazcık daha arzularınızı ön plana çıkarmanızı ve daha böyle sizi iyileştirecek hedeflere doğru yönelmenizi tavsiye ediyorum yay burçları için. Oğlak burcuna baktığımız zaman ev, aile, kökler ve güvenlik alanında hareketlilik söz konusu olacak. Aile içi konularda bastırılmış duygular yüzeye çıkabilir. Ee, soğukkanlı kalma, geçmişle hesaplaşmaktan kaçınma ve kırıcı olmamaya dikkat edin. Ee, çok güzel fırsatlar, özellikle kariyer noktanızda çok güzel fırsatlar ne yapabilir? Hayatınıza girebilir. Aile bireyleriyle ilgili yayılabilecek dedikodulara karşı inanmamanız gerektiğini de vurguluyorum. Yükselen kovaya baktığımız zaman yakın çevre, iletişim, eğitim ve yazışmalar ve kısa yolculuklar gündemde olacak. Söylediklerinizin Güçlü, etkili ve yaratacak diline dikkat edin. Gereksiz tartışmalardan çekilmekten ve net ama yapıcı bir iletişim kurmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Yükselen balık burçları biraz harcamalara ve parasal nakit gelir akışlarınızdaki aşırılığa ve duygusal boşlukları para ile doldurmaya ya da e, parayla ilgili hırslarınıza ve güvenlik alanlarınıza dikkat etmeniz altını çiziyorum. Kayıplar olabilir, hırsızlık konuları olabilir, aşırı harcamadan zorluk, para nakit gelir akışı ile ilgili zorluklar yaşanılabilir. Güven ve güvensizlik ortamı sizi daha fazla güven arayışları diyelim, daha fazla nakit gelir arayışları diyelim, sizi olmayacak sokaklara, olmayacak yerlere, olmayacak para nakit gelir akışlarına ve bağımlılıklara karşı e, karanlık dünyalara sevk edebilir. O yüzden dikkatli olmanız gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Evet, e, Koç burcu dolunayı ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. E, umarım sizlere katkı olmuştur. Bir sonraki e, gökyüzü hareketinde, e, Terazi burcu yeni ayında tekrar e, buluşmak dileğiyle. E, bu videoyu dinleyen, dinledikten sonra beğenen, e, sevdikleriyle paylaşan ve e, bizlere katılması için e, davet eden, sevdiklerini davet eden e, ve girişimde bulunan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.